Yani ilk golü atan Trabzonspor olursa sorun yok. İlk golü yiyen Trabzonspor olursa ciddi bir sorun var. Yani Trabzonspor'un oyun aklı olma noktasında ilerliyor Abdülkadir. Allah nazarlardan saklasın. Allah sakatlık vermesin. Olağanüstü bir çizgi yakaladı. Deplasmandaki maçta da aynı kurguyu mu göreceğiz bilmiyorum. Ama artık Abdullah Avcı'nın elinde sezonun ilk yarısında olmayan bir Yusuf var.
Hatta şunu da söylemek istiyorum abi. Sağ bekte Bruno Perez'in gelmesiyle beraber Eren Elmalı'da da bir iki ufak e, oynama, e, gelişim olumlu anlamda olduğunu düşünüyorum.
Öldürmeyen her kriz sizi güçlendirir. Bu takımın hala kırılganlıkları var. Hala düşüp çık kalkışları olacak. Dolayısıyla o anlarda da desteğe ihtiyacı var bu takımın.
Erdal Hoş'la maç sonuna hoş geldiniz. Sıcağı sıcağına Trabzonspor'un İstanbulspor karşısındaki dört sıfırlık galibiyetini Erdal abiyle beraber konuşacağız. Tabii ki hafta içerisinde Trabzonspor'un kupadaki yükselişini de burada Erdal abiyle beraber değerlendirmesini yapacağız ama öncesinde abi hoş geldin.
Merhaba, Trabzon'dan selamlar.
Nasılsın abi, keyifler yerinde mi?
Valla Trabzon'a gelince iyi hissediyorum. <laughs> Trabzon bana iyi geliyor.
<laughs> Havasından mı?
E, bilmem.
Ya da dört sıfırlık galibiyetinden mi?
<laughs> Bana iyi, bana iyi geliyor Trabzon. Ee, e, umarım iyi gelmeye devam eder.
Bunu duyduğuma sevindim abi. E, nereden başlamak istersin? Hafta içi oynanan kupa mücadelesinden mi yoksa sıcağı sıcağına İstanbulspor karşılaşmasından mı?
Şöyle, yani kupa mücadelesinin o iki bölümlü halinden başlamak gerekiyor galiba. Evet, çok kötü bir rüzgar vardı ve rüzgar topla oynamak isteyen takımı, yani oyun oynamak isteyen takımı daha çok zorlar. Dolayısıyla hani o eşleşmede oyun oynamak isteyen takım doğal olarak e, Trabzonspor olur. Bu da anlaşılabilir bir şey. Fakat o bir sıfırla e, yani doksan dakika ile sonraki otuz dakika arasındaki farkı doğru okumak lazım. Çünkü o, o, o aradaki fark teknik ve taktikten öte biraz da psikolojik gibi geliyor bana. Yani birlikte bir şey yapabilme kültürü oluşmamış oyuncular haline dönüştü Trabzonspor. Ve birlikte gol atabildiklerinde, gol attıklarında daha iyisini yapabileceklerine inanıyorlar o anlık. Ama gol yediklerinde tam tersi çaresizlik hissi uyanıyor. Ee, bunu Alanya maçında da gördük. Karagümrük maçında da gördük. Yani ilk golü atan Trabzonspor olursa sorun yok. İlk golü yiyen Trabzonspor olursa ciddi bir sorun var. Bu sadece diziliş, sahadaki birlikte oynama kültürüyle falan ilgili değil bence. Yani bireysel gayret, bir o anlarda bir kurtarıcı arıyor takım. Çok belli yani e, birinin çıkıp liderliği ele alması gerekiyor öyle anlarda. Henüz o düzeni kuramadı Trabzonspor. Dolayısıyla e, özellikle deplasmanlarda yenik duruma düştüğünde Bunları zannediyorum bir süre daha yaşamaya devam edecek. Bu, bu kırılganlık hali bir süre daha devam edecek. Bunu aştığı gün Trabzonspor için çok daha başka şeyler konuşabiliriz. Ne kadar kısa sürede aşabilir? Ee, onu bekleyip göreceğiz. Hüküm vermek kolay değil ama temel olarak aşması gereken şey deplasmanlarda gol yediğinde yaşadığı kırılganlık. Bu takım anlamında, yani takımın tamamında, hatta kulübede ve hatta bireysel anlamda oyuncularda da etkisini gösteriyor. Dolayısıyla işin mental boyutunun e, çözülmesi gerekiyor. Bu noktada da bazen söylemler işe yaramaz. E, kazanma kültürü, birlikte oyunu çevirebilme becerileri, bunu bir iki kere yaparlarsa ondan sonra <clears throat> çok daha güçlü bir Trabzonspor görme ihtimalimiz söz konusu diyebilirim.
Kupa maçında reaksiyon da çok geç geldi abi. Yani yanlış hatırlamıyorsam Ümraniye'nin golü on ikinci dakikada gelmişti. Trabzonspor eşitliği doksan artı e, uzatmalarda yakaladı aslında. Neredeyse bir maç bitmiş, yeni bir maç başlayacak noktasında eşitlik yakaladı. Aslında Trabzonspor'un gol yese dahi reaksiyonu aslında daha çabuk gösterebilmesi gerekli. E, golde de şunun da payını verelim. Abdullah Avcı Vitor Hugo'ya ileriye çıkmasını talimatını veriyor. Ona da değinmek ister misin abi? Yani bir pay biçelim mi Abdullah Hoca'ya da?
Ee, biçelim ee, ama bir pişmanlık olarak keşke Kopenhag maçında da aynısını yapsaydık. <laughs>
Do- doğru söylüyorsun abi. Orada da ekstra bir katkısı olabilirdi. Çünkü çözülemeyen bir Kopenhag vardı içeride.
Yani o ya o son on beş dakika artık baktın organizasyonla gidemiyorsun. Ee, keşke doldur boşalta dönseydi e, demekten alamıyorsun kendini ister istemez. Ee, ya ben hocanın oyun bilgisi konusunda, e, alışıldığın dışına çıkması konusunda geçen sene hoca zirve yaptı zaten. Yani geçen seneki Trabzonspor'un hikayesi bir sistem takımı hikayesi değil, tam tersi yani çok farklı oyuncularla, sürekli yaşanan sakatlıklarla, yaşlı bir kadroyla, onların içine yani her maçı ayrı bir hikaye gibi kurguladı. Ee, İçerideki Konyaspor maçını ayrı bir hikaye gibi kurguladı. İçerideki Kayserispor maçı ilk yarı ayrı, ikinci yarı ayrı. Deplasmandaki Galatasaray maçı ilk yarı ayrı, ikinci yarı ayrı. Ee, yani birçok çok çok hocanın e, teknik direktörlük kariyeri sadece şampiyonluk açısından değil, yani geçen seneki hikayenin birçok yönüyle bence incelenesi bir hikaye. Fakat bu sene o aynı dokunuşları göremedik. Çünkü işte o bahsettiğim geçen sene sezonun ilk yarısında elde ettikleri biz kazanırız psikolojisinin etkisi vardı. Yoksa ikinci yarıda da bazı maçların ilk yarıları çok kötüydü. Trabzonspor gol yedi. Galatasaray maçını düşün mesela, ilk yarı. Tribündeydim.
Evet.
Hani hiçbir şey üretemedi Trabzonspor ve Galatasaray e, tırnak içinde dövdü Trabzonspor'u. Oradan ikinci yarı bir dokunuş ama biz yaparız şeyi var Trabzonspor'da. Yani biz yapabiliriz. Biz oyunu da skoru da değiştirebiliriz bilinci bilinçaltında yerleşmişti. Bu sene o yok ve onun kırılganlığı zannedilenden daha fazla etkiliyor diye düşünüyorum Trabzonspor. O yüzden buna temas etmek istedim. Ve bu teknik taktikten bağımsız bir konu diye onu kenara not edelim.
Ya şeyin kazanma alışkanlığının da çok önemli bir etken olduğunu söyleyelim.
Çok önemli. Çok önemli.
Şu an mesela Galatasaray'da bu sürecin içerisinden geçiyor. Zorlandığında bile gerekirse iki bir kazanmasını biliyor.
Çok net değil mi? Evet. Yani kaç maçı öyle aldı Trabzonspor? Mesela şey Galatasaray.
Çok fazla tek farklı galibiyet bu sene söz konusu.
Ee, çok, çok fazla. Ee, dolayısıyla onun etkisi var. Bu yavaş yavaş mesela Beşiktaş'ta da oturmaya başladı. Ee, hiçbir zaman çok iyi oynamıyor Beşiktaş ama maçı kazanacak şeyleri yapabiliyorlar birlikte. Yani dolayısıyla hani Trabzonspor'un o süreci bir an önce aşması gerekiyor. Çabuk aşması gerekiyor. Onu kenara koyalım. Dönelim dünkü maça. Hiçbir maç rakipten bağımsız değerlendirilmez. Yani rakiple oynuyorsunuz. Dolayısıyla dünkü maç Trabzonspor için bundan sonrasına dair teknik, taktik, oyun gelişimi anlamında bir ölçü mü? Asla değil. Onu önce bir yere koyalım. Asla değil. Dünkü maç ölçü değil. Çünkü İstanbulspor hem özellikle bireysel beceri açısından çok çok zayıf bir takım. Ligin en zayıf takımı kabul edelim ki. Zaten hani hiç yani e, zaten öyle bir iddiaları da yok.
Trabzonspor aynı seviyede değil. Yani değerlendirirken buna bakarak da değerlendirmek gerektiğini
E, böyle değerlendirelim. Ama bu maçta da belki bireysel olarak bir şeyler aramak durumundayız. Ve yine bireysel anlamdaki gayreti de not etmek lazım. Kırılgan bir takım, şampiyonluktan uzaklaşmışsınız. Hoca bir türbülans yaşamış ve takımın tamamı sonradan girenler dahil üst, çok üst düzey bir arzuyla sahaya dahil oldular. Bu dün adına olumlu, yani kenara koyacak, bilançonun artı hanesine konulacak taraflardan biri. Ama başlı başına dünü bir şeyle e, noktalamak lazım dersek galiba iki eski ve hala genç iki futbolcusuyla konuşmak lazım. Biri Abdülkadir, biri Yusuf. Bir hala Abdülkadir. E, bambaşka bir Abdülkadir seyrediyoruz. Bambaşka bir kimliğe bürünmüş Abdülkadir seyrediyoruz. Abdülkadir Ömür e, kendisinden fiziksel olarak çok daha hacimli oyuncuları e,
alt etme konusunda.
fiziksel olarak da alt etme konusunda olağanüstü bir evrim geçiriyor. Ya bambaşka bir Abdülkadir seyrediyoruz. Ee, bu oynadığı mevki biraz kaleye uzak olduğu için gol ve skor ya da işte e, asist olarak yansımıyor. Fakat sahanın her yerinde ve top sadece Trabzonspor'dayken değil. Yani Abdülkadir'i biz neyle tanımlarız? Topla olan ilişkisi değil mi?
Evet.
Özellikle pas, pas oyunundaki topla olan ilişkisi. Ama dün bir kere daha hani tribünde, statta görünce çok daha anlıyorsun ne yaptığını. E, top rakipteyken de bambaşka bir Abdülkadir var artık.
Abdülkadir'in gol ve asist katkısının çok fazla olmadığını söyledin abi ama bir yandan da Bakasetas'ın bu kadar gol ve asist yapmasına da katkı sağladığını söylemek lazım bir parantez açarak.
Yüzde yüz. Yani Trabzonspor'un oyun aklı olma noktasında ilerliyor Abdülkadir. Allah nazarlardan saklasın. Allah sakatlık vermesin. Olağanüstü bir çizgi yakaladı. Hiç beklemediğim, yani benim bile beklemediğim bir çizgi yakaladı. Çok arzulu, çok akıllı, oyun aklı çok üst düzeyde. Ama en önemlisi onu tanımladığımız, yani fizik olarak iyi değil noktasının çok ötesine geçmiş durumda. Yani, e, siyahi oyunculara omuz atıyor artık. Yani, e, bu, bu hani Abdülkadir açısından çok çok üst düzey bir nokta. İnşallah böyle devam eder. E, inşallah bir sakatlık yaşamaz.
Umarım.
E, buradan, e, yeniden Abdülkadir'i kazanmak Trabzonspor açısından çok önemli. Çünkü özellikle Trabzonspor tarihi böyle kayıplarla dolu. E, çok güvendiğimiz, çok ümit beslediğimiz oyuncuların böyle kaybediş, gözümüzün önünde eridiğini çok gördük. Ee, yani bir dönem ben bile ümitsizliğe kapılmıştım ki ben çok güvenirdim Abdülkadir'e. Ben bile sezon başında artık ümitsizliğe kapılmıştım. Yani bir, bir kayıp hikayesi daha görüyoruz noktasına gelmişken oradan geri dönüş. E, yani burada da hem Abdülkadir'in gayretini hem de Abdullah Hoca'nın ona verdiği desteği bir kenara koymak lazım. Yani Abdullah Avcı sezon sonunda bir Abdülkadir hikayesi e, konuşacaksak orada da Abdullah Avcı'nın yeri bambaşka bir yerde duruyor. E, hocasına çok minnettar olmalı. Çok uğraştı Abdullah Hoca. Çünkü gerçekten çok uğraştı. Yani çok gayret etti.
Abi fiziksel özelliğinden bahsettin. Gerekirse siyahi futbolcularla girebileceği ikili mücadeleden bahsettin. Ben de mental anlamda bir şey eklemek istiyorum oraya. Geçmiş dönemde kötü performans geçirdiği dönemlerde ıslıklanmıştı. Yedek kulübesinde ağladığını hatırlıyorum. Yani oradan kalkabilmek de çok kıymetli, çok önemli.
Evet.
E, mental açıdan da bir parantez açmak lazım ona diye düşünüyorum.
Çok önemli. Çok önemli. Çok önemli. Ee, inşallah böyle devam eder. Ee, orta sahanın lideri durumunda. Hmm, tabii hala Trabzonspor orta sahası ideal olanla e, yakın değil. Bunu geçen hafta da biraz konuşmuştuk. Biraz daha açalım, açalım.
Evet.
Ya oradaki idealden uzaklaşma sebebi büyük ölçüde Siopis gibi görünüyor. Şöyle, e, bu Siopis kötü anlamında değil. Siopis Trabzonspor'a çok emek verdi. Hala da veriyor. Olağanüstü bir enerjisi var. Arkadaşlarına takım enerjisi çok yüksek. Ama top kullanma becerisi hala çok küçük. Çok düşük. Çok çok düşük. Dolayısıyla e, topun sizde kalmasını istediğiniz zaman e, Siopis'le oynamak çok doğru mu emin değilim. Yani bence hala orayı arıyor Trabzonspor ve bir süre daha arayacak gibi.
Tam da bunun üstüne bir parmak basmak istiyorum abi. Dün ilk yarı bir sıfır bitti. İlk yarı toplu oynama yüzdesi yetmiş beş bandındaydı. Sen de statta ve mücadeleyi takip eden birisiydin ama e, çok fazla üretken değildi ilk yarıda Trabzonspor. Gollerin birçoğu da ikinci yarıda geldi. Üretkenlik ikinci yarıda geldi. İlk yarıda Trabzonspor'un İstanbulspor'u açamamasının etkenlerinden bir tanesi iç sahadasın, topla daha çok oynuyorsun. Oraya Siopis yerine daha fazla topla üretken olabileceğin, daha ön alana gidebileceğin, yaratıcılık seviyesi yüksek bir oyuncuyla oynamak daha iyi mi olurdu?
Ee, öyle bir oyuncu var mı?
İyi bir Hamşik.
Yani normal normal şartlarda Hamşik diyeceğiz ama diyemiyoruz artık. Kabul edelim ki e, yani Hamşik'i listeye yazarken çok lazım olursa son on dakika diyebiliyorsun ancak ancak onu diyebiliyorsun. Yani böyle bir problemi var Trabzonspor'un. Dolayısıyla öyle bir oyuncu kim noktasında benim hala bir Gbamin ümidim var doğrusunu istersen. Yani Gbamin'in e, yeterince kullanılamadığını düşünüyorum. E, ben e, Gbamin'in orta sahada olduğu e, ve Abdüş'le yakın oynadığı, e, bazen hani Bakasetas olmadığında Abdüş'ün öne geçtiği, Gbamin Siopis orta sahası olduğu, hatta Gbamin Doğucan orta sahası olduğu bir şey düşünüyorum. E, iyi olabileceğini düşünüyorum. Bir de Doğucan'ın biraz daha hani süre alırsa, çünkü Doğucan'ın mesela Siopis'ten farkı, Doğucan'ın uzun top kullanma becerisi var. Şimdi Yusuf da sahada olduğunda, Djaniny sahada olduğunda, hele hele Trezeguet sahada olduğunda, hatta bunu Gomez de yapıyor. Savunma arkası koşucuları var Trabzonspor'un. Dolayısıyla oralara top atabilecek biriyle ihtiyacı var. E, Doğucan bunları yapabilir aslında. Yani benim izlediğim Doğucan bunları yapabilir. Dolayısıyla Abdüş'teki gelişimi bir an önce Doğucan'dan da bekliyor Trabzonspor. Beklemeli. Ee, yani hem de yatırım yapılmış bir transfer, bir oyuncu Doğucan üzerine yatırım yapılmış bir transfer. Dolayısıyla onun da e, katılımı e, Trabzonspor açısından kazanım olacaktır diye düşünüyorum. Arayış hala orta sahada devam ediyor benim görebildiğim kadarıyla. Etmiyor gibi yani Siopis'le devam edecek, böyle devam edecek. Ama o sonraki bölümlerde yakaladığında belki başka bir şeye dönebilir hoca. Onu bazen bir maç istiyor. Öyle bir maç çıkar ve dersin ki evet bu aradığımız şey bu dersin. Maçta görürsün bunu. Bazı şeyler antrenmanlarda da belirli olmaz yani. Bazı maçlar vardır sana yol çizer. Bundan sonra böyle devam et diye. Belki öyle bir maça ihtiyacı var. Geçelim Yusuf meselesine. Ee, azmi, isteği, arzusu çok yerindeydi dün. Basit oynadı. O basit oynadığı zaman çok etkili bir oyuncu. Özellikle geçiş oyunlarında çok iyidir Yusuf. Her zaman en büyük özelliği oydu. Şut tehdidi devam ediyor. Dün e, Trabzonspor hücum hattı hiç yerleşik oynamadı diyebilirim. Yani hiç maçın hiçbir anda yerleşik oynamadı neredeyse. O üçlü sürekli yer değiştirdi. Tabii ama şimdi deplasmandaki maçlarda da aynı kurguyu mu göreceğiz bilmiyorum. Ama artık Abdullah Avcı'nın elinde sezonun ilk yarısında olmayan bir Yusuf var. Bu önemli. Hatta eğer e, bir gitme ihtimali var diye konuşuluyor. E, transfer teklifi olduğu konuşuluyor. Somut bir şey yok ama e, yine sezonun ilk yarısında hiç değerlendiremediği ya da değerlendirildiğinde de hiç sonuç alamadığı Abdullah Avcı'nın elinde artık bir Djaniny de var. Dün yine vardı. E, ikinci sezonun ikinci yarısında bir Djaniny var artık. Dolayısıyla eli biraz daha güçleniyor hocanın. Bu özellikle hücum anlamında hücum etkisizliğini azaltacak şeyler bunlar. Sonra girdi. Trezeguet olağanüstü gayretliydi. Dolayısıyla başka oyunlar deneyecek bir şey oluştu orada biraz daha az da olsa. İşte bunlar maç maç ve o maçlarda kazanarak gidersen elin çok daha güçleniyor. Böyle bir süreç yaşadı Trabzonspor. Ama Yusuf'un katılımı, eğer kadroda olduğu sürece Yusuf çok değerli bir oyuncu. Yusuf'un katılımı birçok açıdan önemliydi. Ee, bu anlamda Abdullah Hoca'nın eli, sezon başı varsaydığımız kadro yeni yeni var hale geliyor. Aslında varsaydığımız kadro fiilen olamadı. Hem Yusuf'un hem e, Djaniny'nin olağanüstü, olağanüstü doğru bir ifade değil. Beklenenin çok uzak, çok uzağındaki görüntülerinden dolayı sezon başında o varsaydığımız şeyler var olamadı. Bir başka varsaydığımız, varsaymadığımız ve var olan bir gerçek var ki e, bir bekin oyun aklını bu kadar değiştirmesi mümkün mü? Mümkün. E, bir sağ bek Trabzonspor'un oyun aklını, her şeyini olağanüstü, bambaşka bir seviyeye çekiyor Perez. Yani top onun ayağına gittiğinde takım bir nefes alıyor. Geçen sene Hamşik'in ayağına gittiğinde bir nefes alırdı takım. Şu anda top Perez'in ayağına gittiğinde, hele Abdülkadir ona yaklaştığında, e, dünkü bir, bir iki hücum aksiyonu vardı. Bir tanesinde topu çalan Perez'di zaten. Ama çok net oyun bilgisi ve topla olan ilişkisi çok güçlü bir adam. Ve yani takımı çok rahatlatıyor o anlamda. İnşallah o da sakatlanmaz çünkü çok önemli.
Roma seviyesini görmüş bir oyuncu. Hatta şunu da söylemek istiyorum abi. Sağ bekte Bruno Perez'in gelmesiyle beraber Eren Elmalı'da da bir iki ufak e, oynama, e, gelişim olumlu anlamda olduğunu düşünüyorum. Hatta dün Trabzonspor lehine sahanın en çok koşan ismi de Eren'di. on bir buçuk kilometreye yakın koşu mesafesi vardı. E, onun da pozitif anlamda etkilendiğini düşünüyorum.
Tabii e, şöyle oynadı zaten. Dün sol açıkta kimse yok gibi başladı Trabzonspor. Hani e, hücumcuların sürekli içeri girmesi, yer değiştirmesi. O Eren'e geniş bir kola, koridor açtı. Öbür tarafta Perez'in aklı varken ve Perez'i çok çıkarmadı hoca, çok fazla çıkarmadı. Dolayısıyla Eren'e geniş alan açılmış oldu. Eren'in de istediği o zaten. Eren'in e, futbol yapısına uygun olan da o zaten. Şüphesiz orada e, Larsen de oynadığında, e, Eren de oynadığında ikisinden de daha çok verim alacak. Öbür tarafta Perez olduğunda Trabzonspor. Hep diyorum ya, biz oyuncuları tek tek değerlendirmeye bayılıyoruz ama oyun öyle bir şey değil. Yani bak ne konuşuyoruz?
Takım oyunu.
Sağ bekin kim olduğu sol bekin performansını değiştiriyor.
Hı hı.
Ya değil yan yana önlü arkalı oynayandan bahsetmiyoruz yani.
Evet.
Sağ bek ve sol bek ilişkisinden bile bu kadar değiştiriyor. Dolayısıyla yüzde yüz haklısın. Ee, çok daha rahat bir Eren göreceğiz eğer böyle devam ederse inşallah.
Abdullah Avcı konusuna da değinmek istiyorum abi. Bu istifa konusundan sonra arka arkaya gelen üç galibiyet söz konusu. Ee, bunun yansımasının, o istifa görüşmesi, hocaya yapılan destek olumlu anlamda bir si-, sirayet ettiğini düşünebilir miyiz, söyleyebilir miyiz acaba?
Düşünebiliriz. Ee, e, öldürmeyen her kriz sizi güçlendirir. Değil mi? Yani yere yatırmayan her kriz sizi daha güçlü yapar.
Evet. Öldürmüyorsa güçlendiriyor.
Daha güçlendirir. Ee, eğer bu krizi tam anlamıyla atlattığında Trabzonspor Abdullah Avcı ilişkisi çok daha güçlü hale gelebilir. Umarım öyle olur. Dün hocanın, e, hocayı da beden dilini izlemeye çalıştım. İlk geldiği günkü gibi heyecanlıydı. Çok şaşırdım hatta. Yani, yani gerçekten çok heyecanlıydı. Yani oyunu oynadığı üç sıfırdan sonra bile çok heyecanlıydı. Girecek oyuncular, çıkacak oyuncularla tek tek görüşmesi, onlara izah, hatta bir ara yani Bakasetas'a izah etti. Niye çıktığını muhtemelen vesaire. Ee, çok konsantre gördüm hocayı. Ama şunu unutmamak lazım. Trabzonspor camiasının taraftarının şunu unutmaması lazım. Bu takımın hala kırılganlıkları var. Hala düşüp çık kalkışları olacak. Dolayısıyla o anlarda da desteğe ihtiyacı var bu takımın. Yıkıp yeniden yapmaya uğraşmak yerine eksiği tamir etmek çok daha kolay. Ee, Trabzonspor'un elinde böyle bir imkan var. Bu kadrodan, tekrar söylüyorum, bu kadrodan satılabilecek çok oyuncu çıkar. Ekonomik anlamda da rahatlar, çıkabilir. Dolayısıyla bu kadroyu yüceltmenin ve önde bir Avrupa hikayesi var, Türkiye Kupası var. Ee, arada iniş çıkışlar olacak. Şu andaki görüntü deplasman krizi yaşadı. Bunu nasıl aşacak hep beraber göreceğiz. Yani içeride artık emin olduk ki çok, yani birbirinden çok zor maçlar, kolay maçlar bir şekilde yenilmiyor. Çoğunu da kazanıyor Trabzonspor. Ee, kaleye de çok az getiriyor rakibi. Ee, ama bunu deplasmanda yapabilecek düzeye ne zaman erişir? Bunun için de desteğe ihtiyacı var bu takımın. Camianın taraftarının. Dün e, tribünler de fena değildi. Gayet iyiydi öyle bir maç için. Bayağı doluydu. İyi, iyi, iyi.
Ben de tam da o konuya değinecektim abi. Kapalı gişe olduğu söyleniyor. Tabii ki maça gidemeyenler olmuştur ama biletlerin tamamı bitmişti. Trabzonspor iç saha maçlarında otuz beş maçtır kaybetmiyor. Bu da altı yüz seksen altı güne tekabül ediyor. Gerçekten yüksek bir rakam. Yani maça gelecek bir sonraki takımı ürkütür bu detay.
Evet. Bunun
Ne kadar motive edecekse biraz da ürkütecek de.
yüzde yüz.
E, yine taraftara da bence kesinlikle ayrı bir parantez açmak lazım.
Yüzde yüz katılıyorum. Şöyle bir handikapı var Trabzonspor'un. Ee, kombinelerin, yani satıldığı kombinelerin yarısı, en azından yarısı galiba şehir dışından, yani İstanbul'dan, hatta yurt dışından kombinesi olanlar da var.
Büyük maçlara geliyorlar.
Onlar evet büyük, belki onun organizasyonunu daha güçlü hale getirecek, o konuda da e, taraftarı bilinçlendirecek bir şey yapmak lazım. Mesela bir okula kampanya yapmak lazım. Bu hafta X okula şöyle bir kampanya yaptık. Sen de katıl, sen de destek ver. Gelmeyeceksen maça. Belki öyle şeylerle absorbe edilebilir. Böyle hamlelere de ihtiyacı var Trabzonspor kulübünün, camiasının. Ama yine de dünkü maçı düşünürsek e, Oldukça iyi bir taraftar vardı. Etkili, sahaya odaklı bir taraftar vardı. E, Fatih geldi. Trabzonspor'un sevgilisi Fatih Tekke geldi. Onu da çok güzel ağırladılar. E, çok çok duygusal. Abdullah Hoca da çok güzel bir konuşma yaptı Fatih Tekke için. İnşallah doğru zamanda Trabzonspor'un başına gelir. Düşünebiliyor musunuz? E, ya Abdullah Hoca'nın Trabzonspor'la kurduğu ilişkiyi hep anlatmaya çalışıyorum ya. Gerçekten anlamaya çalıştı Trabzonspor'u ve onların değerlerini, değer yargılarını önemsiyor ve bunu her fırsatta gösteriyor. Yani bir teknik adam rakibi için hani inşallah şu, şu anda bulunduğu konuma doğru zamanda buraya da gelir demesi çok güzel bir şey. Çok çok şık, çok
Samimi bir söylemdi aslında. Sadece söylemek de önemli değil. Yani bunu söylerken samimiyetiyle söylemek ve bunu hissetmek.
çok belli. Çok yani hocanın Trabzonspor'la kurduğu ilişkinin samimi olduğu o kadar yüzünde belli ki yani. Öfkesi de gerginliği de o samimiyetin unsuru. Burada ben birçok hocada görmemiştim onu, itiraf edeyim ki. Yani o burayla kurduğu ilişkinin, Abdullah Avcı'nın burayla kurduğu ilişkinin ne kadar güçlü ve gerçekçi olduğunu gösterir bana, benim açımdan. O yüzden de desteği hak ediyor. Bu takım hala desteği hak ediyor. Bu takımı ayağa kaldırmak için taraftarın desteğine de ihtiyaç var. Tıpkı sürecin bugüne kadar geldiği gibi. Ee, sene sonu nerede bitirdiğinin önemi elbette var. Ee, ya mutlaka Avrupa Kupası'na katılmalı Trabzonspor. Ee, inşallah katılır. Ama daha önemlisi e, oyuncu kalitesinin, oyun kalitesinin artması. Bu Trabzonspor'un sonraki yıllar adına e, bu şampiyonluk sonrası, sonrası süreçte yaşadığı türbülansı çabuk atlatmasına vesile olacak. Çünkü kabul edelim ki Trabzonsporlular, e, dün bir, burada bir arkadaşla konuşuyordum. Çok güzel bir tabir. E, biz dedi aslında e, şampiyon olamamakla mücadele etmeyi öğrenmişiz dedi. Yani ona, onunla başa çıkmayı öğrenmişiz. Asıl şampiyon olunca ne yapacağımızı unutmuşuz camia olarak. Yani nasıl süreç yöneteceğimizi unutmuşuz. E, tüm camia aslında bunu yaşadı. Yani e, kulüp başkanından yöneticisine, e, kulüp personelinden taraftarına, kongre üyesinden e, belki biz gazeteci e, tandanslı yani yorumcularına kadar herkes e, bence şampiyon olduktan sonraki süreci doğru götürememenin sıkıntısını yaşadı. E, o da kolay değil. Kolay alışkanlıklar olmuyor tabii. Her takım Galatasaray gibi olmuyor.
Doğru. E, biraz önce bahsettiğim bir şey vardı abi. E, Fatih Tekke konusuna da giriş yapmıştın. Kendisi de maçtan sonra İstanbul'da her dakika buraya dönmenin hayalini kuruyorum. Ben buranın çocuğuyum demişti. E, biraz önce ufaktan bahsettin. Abdullah Avcı üzerinden okudun aslında bu olayı. Bir de Fatih Tekke üzerinden okur musun?
Ya bir, bir gün mutlaka Fatih Tekke teknik direktörlük yaptığı sürece o şansı bulacak. E, Abdullah Hoca'nın orada doğu kelimesi çok doğru bir kelime. Doğru zamanda. Yani bir gün mutlaka olacak ama onun doğru, doğru zaman olması lazım.
Hı hı.
Okan Buruk'un Galatasaray'la ilişkisi çok doğru bir zamanda oldu garip bir şekilde. Yani.
Bir şarkının sözünde vardı galiba. Doğru zaman doğru insan gibi.
Aynen öyle. Yani o, o zamanlamayı inşallah doğru olur. Yoksa bir gün mutlaka Fatih Tekke Trabzonspor çalıştıracak.
O, o günü için ben de çok heyecanlı olacağım yani inşallah.
Kaçınılmaz bir gerçek gibi duruyor.
Evet, öyle görünüyor. İnşallah öyle olur.
Trabzonspor'un bir sonraki maçı ve son sorum olsun abi sana. Hatayspor deplasmanına gidecek. E, Trabzonspor'un deplasman süreci oldukça sıkıntılı devam ediyordu ki Türkiye Kupası'nda da bunun emarelerini gördük. Son dakikada gol gelmeseydi belki oraya, oraya da bir mağlubiyet yazabilirdik. Hatayspor karşısında nasıl bir Trabzonspor bekliyorsun?
Ee, nasıl oynayacağını bilmiyorum. Ee, yani birkaç oyun deniyor ya Trabzonspor. Dolayısıyla sahaya nasıl çıkacağını bilmiyorum. Belki şunu yapmalı hoca deplasmanlarda, belki yani Fenerbahçe ile Başakşehir'le nasıl oynuyorsa tüm deplasmanlarda belki öyle başlamalı. Ben olsam onu denerdim yani. Puan alıp gelmeye bakmalı. Oyunu geliştirmeye değil de yani puan alıp gelelim e, noktasına bakmalı. Hoca çok öyle bakmayı sevmiyor. Oyun geliştirmeyi önemsiyor. Çünkü yani, e, kültüründe o var. Onu bir geçen sene ihmal etti. Bilerek ihmal etti. İhmal etti dediğim yani şampiyonluk uğruna feda etti onu. E, ama galiba şu anda deplasmanlarda özellikle buna ihtiyacı var Trabzonspor'un. Yani bir şekilde üç puanı al gel. E, sonrasına sonra bakarız gibi.
Yani bir beraberlik olsa bile ben çok kayıp olarak görüleceğini zannetmiyorum.
Yok canım, Hatay deplasmanı tabii ki e, kayıp olarak olmaz. Ama galibiyet olursa e, bir dönemeci açmış olur. Önemli bir virajı dönmüş olur Trabzonspor.
Aynı Beşiktaş'ın Kayserispor deplasmanında iki sıfır yenerek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Abi ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Ben teşekkür ederim. Ee, Agora'da görüşmek üzere inşallah. Haftaya da stüdyodan artık konuşuruz inşallah.
Trabzon'da bekliyoruz abi seni.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.